Sayın hocalarım, herkese merhaba. Öncelikle Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin hocamıza, e, hocamızın himayesinde düzenlenen Uluslararası İslam Ekonomisi, e, Finansı ve Bankacılığı Sempozyumuna e, katılımımdan dolayı mutluluk duyduğumu dile getirmek isterim. Ayrıca e, rektörümüz Profesör Doktor Mümin Şahin hocamıza, İktisadi İdare Bilimler Fakültesi Dekanı e, Profesör Doktor Rasim Yılmaz hocamıza, Düzenleme Kurulu'nda yer alan tüm değerli hocalarımıza ve katılımcılara teşekkürlerimi sunmak isterim. Öncelikle e, sunuma geçmeden ön, sunuma geçmeden önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ben öğretim görevlisi Doktor Pınar Avcı. iki bin on yılından itibaren Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Şarköy Meslek Yüksekokulu'nda çalışmaktayım. Ayrıca lisans ve yüksek lisansımı e, Trakya Üniversitesi'nde e, tamamladım. Doktorumu ise Gazi Üniversitesi'nde e, tamamladım. E, umarım verimli ve etkili bir sunum gerçekleştirebilirim. E, çalışmamda Türkiye ekonomisini e, temel alarak geleneksel borsa getirisinin ve e, makroekonomik faktörlerin katılım endeksinin getirisi üzerine etkisini e, araştır, araştırdım. Ve e, sunumda öncelikle bu konuyla ilgili genel e, yani genel bir şekilde bahsetmek istiyorum bu konudan sizlere. Ayrıca literatürde yapılmış olan birçok e, araştırmanın amacına değinerek e, bu çalışmanın amacından bahsetmek istiyorum. Ve çalışmada uygulanan yöntemden ve çalışmadaki verilerden bahsederek elde edilen bulguları sizlere özetlemek istiyorum. E, ayrıca da çalışmanın sonucunda e, neye ulaştım, e, ne elde ettim, bunları bunlardan sizlere e, bunları sizlere açıklamak istiyorum. Son yıllarda küresel piyasada İslami finans hizmetleri yıllık olarak yüzde on ile yüzde on beş arasında büyümüş olduğunu, büyümüş olduğu görülmektedir. Ve bunun en temel nedeni dünya İslami finans piyasaların hem Müslüman hem de Müslüman olmayan yatırımcıları uluslararası sermaye akışını kendilerine çektiğinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Ve İslami finans faizi, aşırı risk almayı, fa-, bahis oynamayı yasakla, yasaklayan ve risk paylaşımını, kar paylaşımını, varlığa dayalı finansal işlemleri ve etik yatırımları teşvik eden İslam hukuku ilkeleri tarafından yönetilen bir piyasadır, piyasadır. Ve e, bu dünyada küresel halka açık yüz elli şirketin performansını izlemek için iki banka aracılığıyla D M I yüz elli endeksi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında faaliyete başlamıştır. Ve İslami endeksin de bu yılda e, bu dönemde piyasaya girdiğini e, görmekteyiz. Türkiye'de ise devlet iki bin on iki yılında ilk defa e, Kendisine finansman aracı sağlayabilmek için yatırımcılara faizsiz ve sabit getiri sağlayan e, finans sertifikaları ihraç etmektedir. Ve ilk kez katılım endeksi bu tarihte oluşmaktadır. Türkiye'de katılım endeksi üçe ayrılır. E, katılım elli endeksi, katılım otuz endeksi, katılım model portföy endeksi olmak üzeredir. E, ve geleneksel finans piyasası olsun, İslami finans piyasası olsun, bu piyasaların farklı ekonomik faktörlerden etkilendiğini birçok araştırmacı e, incelemektedir ve tartışmaktadır. Ve çalışmamızda e, Covid on dokuz salgın sürecini temel aldığımız için Covid on dokuz dediğimiz iki bin on dokuz Aralık ayında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve dünyada on bir Mart iki bin yirmi tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel bir salgın olarak ilan edilen e, bu salgın hem ekonomi hem finansal piyasalar, ticaret ve eğitim gibi birçok sosyal ekonomik alanı etkilediğini e, görüyoruz. Ve bu salgın sürecinde geleneksel borsa getirisinin ve makroekonomik faktörlerin İslami borsa getirisi üzerindeki etkisini araştıran çok fazla çalışmanın olmadığını ve literatürde oluşan bu eksikliği tamamlayabilmek için e, bu e, yani bu durum bize motive edici bir araç e, olarak önümüze gelmektedir. Ve dolayısıyla e, geçmişten günümüze kadar literatürde yapılan birçok çalışmanın amacına değinerek e, araştırmamızın amacını oluşturdu. Ve e, geçmişten günümüze baktığımızda Mecit ve Yusuf'un iki bin dokuz yılında A R D L modelini kullanarak Malezya'yı temel alarak bin dokuz yüz doksan yedi finansal kriz sonrasında makroekonomik değişkenlerin İslami borsa getirisi arasındaki ilişkisini incelemekte. Wahyudi ve Sani'nin iki bin on dört yılında Todo Yamamoto nedensellik testini kullanarak iki bin iki iki bin on bir döneminde Endonezya e, ekonomisinde İslami finansal piyasa ile makroekonomik faktörler arasında nedensellik ilişkisini e, analiz etmekte. Bahlol ve arkadaşlarının iki bin on yedi yılında lineer ve Markov switching reg-, e, regresyon yöntemini e, uygulayarak iki bin iki iki bin on dört döneminde e, yirmi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler için İslami borsa getirisi üzerine e, çeşitli makroekonomik faktörlerin ve geleneksel borsa getirisiyle oynaklığın etkisini araştırmakta. Abib ve İslam, e, iki, İslam'ın iki bin on yedi Hindistan'ı temel alarak iki bin yedi Şubat iki bin on altı Haziran dönem aralığında İslami borsa performansı üzerinde makroekonomik değişkenlerin etkisi araştırılmaktadır. Literatürde görüldüğü üzere bazı çalışmalar bu çalışmaya, e, ışık tutmaktadır ve dolayısıyla, e, araştırmamızın amacı hem Covid, e, yani burada Covid on dokuz salgın sürecini hem de Türkiye'yi temel alarak geleneksel borsa getirisinin ve makroekonomik faktörlerin Türkiye'de katılım endeks getirisi üzerindeki etkisi incelenmektedir. İncelemeyi amaçlamaktayız araştırmamızda ve dolayısıyla bu araştırmanın amacı doğrultusunda e, araştırma modelini e, oluşturduk ve bu modelin oluşumunda da NIFAR'ın iki bin on altı yılında e, küresel Dow Jones İslami Piyasa Endeksi için yaptığı çalışmada oluşturduğu model, Bahlul ve arkadaşlarının iki bin on yedi yılında yirmi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler için oluşturduğu model, Abid ve İslam'ın iki bin on yedide e, Hindistan için e, oluşturduğu modelden esinlenerek Türkiye ekonomisi için de e, sunumumuzda gördüğümüz doğrusal regresyon modeli e, geliştirilmektedir ve bu e, modelde yer alan e, değişkenlerin değişkenler iki bin on sekiz birinci ay, iki bin yirmi bir üçüncü ay dönem aralığındaki verileri kapsamaktadır. Ve bu veriler de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Elektronik Veri Dağıtım Sistemi ile e, Investing web sitesinden toplanmaktadır. Ve verilere bak, yani değişkenlere baktığımızda, bağımlı ve bağımsız değişken olarak baktığımızda bağımlı değişkenimiz İslami borsa getirisi olan katılım otuz endeksi temel alınmaktadır. Ee, geleneksel borsa getirisi olarak da Borsa İstanbul Endeks getirisi ve bunun yanı sıra makroekonomik değişkenler olarak da para arzı, e, mevduatlara uygulanan e, üç aylık faiz oranı ve enflasyon oranı e, temel alınmaktadır. Ve e, bu veriler doğrultusunda çalışmamızın metodoloji bölümü dört aşamada oluşmaktadır. İlk aşamada e, değişkenlerin durağan olup olmadığını e, ortaya koyabilmek için e, A D F, e, N G Peron, Vogelson e, ve Per-, Vogelson-Perron birim kök testleri uygulanır. Vogelson-Perron birim kök testi A D F ve N G Perron'da e, Perron'un dikkate almadığı yapısal kırılmayı dikkate almaktadır. Ve e, yani yapısal kırılma zamanında A D F ve N G Perron'la e, güvenilir sonuçlar elde edilemediği için e, bu test uygulanmaktadır. Ve bu testlerle dediğimiz gibi değişkenlerin durağan olup olmadığı sınanır. İkinci aşamada ise değişkenler arasında, yani katılım endeks getirisi ile geleneksel borsa getirisi ve makroekonomik faktörler arasında uzun dönemli ilişki varlığını belirleyebilmek için A R D L sınır testi ve Johansson eş bütünleşme tekniği uygulanmaktadır. Üçüncü aşamada ise A R D L model e, tahmincisine göre değişkenlerin uzun dönem katsayıları hesaplanmaktadır. Ve son aşamada ise değişkenler arasındaki nedensellik ilişkisini sınayabilmek için Todo Yamamoto tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılında ön, e, geliştirilen Todo Yamamoto nedensellik analiz yöntemi uygulanmaktadır. Ve sonrasında e, çalışmamızda yapılan analizler sonucunda elde edilen bulguları değerlendirdiğimizde öncelikle birim kök test sonuçlarını değerlendiriyoruz. Ve burada birim kök testlerinden de öncelikle e, A D F ve N G Peron birim kök testleri sonuçlarına e, bakıyoruz. Ve bu e, test sonuçlarına baktığımızda da değişkenlerin seviye düzeyinde durağan olmadığını, e, birinci fark düzeyinde durağan olduğunu, yani H sıfır hipotezini reddederek değişkenler birinci fark düzeyinde entegre olduğunu söyleyebiliriz. Tabii dediğimiz gibi A D F ve N G Peron e, yapısal kırılmayı dikkate almadığı için tek yapısal kırılmayı dikkate alan Vogel, e, Vogelson e, Peron birim kök testi sonuçlarını değerlendiriyoruz. Ve daha güvenilir sonuçlar elde edebilmek için hani, e, dediğimiz gibi bu birim kök testi uygulanmıştır. Ve bu birim kök testi sonuçlarına göre de yine değişkenlerimiz e, birinci fark düzeyinde durağan olduğunu, H sıfır hipotezini reddederek e, birinci fark düzeyinde entegre olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, burada e, yapısal kırılma tarihinin, katılım endeks getirisinin iki bin on dokuz yılı onuncu ayında olduğunu ve bu da bize e, Çin'in e, Wuhan kentinde ortaya çıkan, Aralık döneminde ortaya çıkan kovid on dokuzun e, etkili olduğunu e, söyleyebiliriz. Devam edersek e, çal-, e, çalışmamızda e, değişkenler arasında eş bütünleşme ilişkisini sınayabilmek için öncelikle uygun gecikme uzunluğunun belirlenmesi gerekir. Ve bu uygun gecikme uzunluğunu da V A R modeli aracılığıyla belirleriz. Ve burada e, belirlerken de e, Schwarz bilgi kriterini temel alarak daha güvenilir e, ve daha doğru sonuçlar veren Schwarz bilgi kriterini temel alarak e, model için uygun gecikme uzunluğunun bir olduğunu görmüş oluyoruz e, yıldız işaretlerine baktığımızda. Ve e, optimal gecikme uzunluğunu belirledikten sonra A R D L sınır testi, yani eş bütünleşme, e, değişkenler arasında eş bütünleşmenin varlığını belirleyebilmek için A R D, A R D L sınır testi sonuçlarını değerlendiriyoruz. Ve e, bu sınır testi sonuçlarına baktığımızda öncelikle E C T'nin e, yani hata düzeltme model katsayısının eksi ve anlamlılık düzeyinde olması gerektiğini, F istatistik değerinin de e, üst sınır kritik değerinden yüksek olması gerektiğini e, söylüyoruz. Ve e, sonuçlarımıza baktığımızda ise E C T'nin hem negatif hem de anlamlı düzeyinde olduğunu görüyoruz ve bu da bize değişkenler arasında eş bütünleşmenin varlığını göstermektedir. Ayrıca F istatistik değerinin de üst sınır kritik değerlerinden yüksek olduğunu görüyoruz. Ve bu da bize e, katılım endeks getirisinin geleneksel borsa getirisiyle ve makroekonomik değişkenler arasında eş bütünleşme, yani uzun dönem ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Eğer alt sınırın altında olsaydı F istatistik değeri ya da alt sınırla üst sınır arasında olsaydı, hani alt sınırın altında olsaydı eş bütünleşme olmadığını, alt sınırla üst sınır arasında olsaydı eş bütünleşme ile ilgili bir yorum yapılamadığını söyleye, söyleyecektik. Ama e, A R D L sınır sonuç, sınır testi sonuçlarına göre değişkenler arasında eş bütünleşme vardır. Ve ayrıca Johansson eş bütünleşme testi de uygulanmaktadır. Ve bu eş bütünleşme testine göre de baktığımızda en az iki vektör olduğunu görüyoruz. Ve bu da değişkenler arasında eş bütünleşmenin olduğunu e, işaret etmektedir. Yani H sıfır hipotezi reddederek değişkenler arasında eş bütünleşme vardır. Üçüncü aşamada ise te, e, verilerimizi analiz ederken A R D L e, uzun dönem tahmin sonuçları belirlenmektedir. Ve burada e, sonuçlara baktığımızda geleneksel borsa getirisi, para arzı, faiz oranının yüzde bir anlamlılık seviyesinde olduğunu görüyoruz. Öncelikle geleneksel borsa getirisi ile e, katılım endeks getirisi arasındaki e, pozitif ilişkiyi değerlendirdiğimizde geleneksel borsa getirisinin yüzde bir artışı e, katılım endeks getirisinin yüzde bir nokta dört yüz elli dört oranında arttığını e, söyleyebiliriz. Yani pozitif yönde e, pozitif yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Para arzı e, para arzında da yüzde bir artışın katılım endeks getirisinin sıfır nokta beş yüz kırk dokuz oranında arttığını söyleyebiliriz. Ancak faiz oranıyla katılım endeks getirisi arasında negatif yönde bir ilişki vardır yüzde bir anlamlılık seviyesinde ve bu da bize faiz oranlarındaki yüzde bir artış e, katılım endeks getirisinin yüzde sıfır nokta yüz yetmiş iki oranında azalttığını, yani faiz oranlarının katılım endeks getirisine zarar verdiğini söyleyebiliriz. Ayrıca A R D L, uzun, A R D L model sonuçlarını güvenilirliğini ortaya koyabilmek için otokorelasyon, değişen varyans, normallik testi ve model kurma testlerini uyguluyoruz. Model kurma testleri ile ilgili tanısal testleri yapmış oluyoruz ve gördüğünüz gibi burada da e, A R D L modelinin e, böyle problemlerinin olmadığını tespit etmiş oluyoruz. Yani yüzde beşten e, olasılık değerlerinin yüzde beşten yüksek olması, e, otokorelasyon, değişen varyans, normallik, model kurma gibi sorunlarının olmadığını e, tespit etmiş oluyoruz. Devam edersek çalışmamızın son aşamasında Toda Yamamoto nedensellik, nedensellik testi uygulanmıştır ve bu sonuçları değerlendirdiğimizde öncelikle şunu söylemek isterim.
Modelimizin optimal gecikme uzunluğu birdir ve biliyorsunuz ki e, değişkenlerimiz e, birinci fark düzeyinde entegre olmuştur. O yüzden burada e, yani optimal gecikme uzunluğu bir ve birinci fark düzeyinde entegre olmuş. İkisinin toplamı iki elde edilmiş olur. Ve Toda-Yamamoto testi e, iki gecikme uzunluğuna göre e, hesaplanmaktadır Wald testiyle. Ve bu test sonuçlarını değerlendirdiğimizde geleneksel borsa getirisi ve enflasyon oranı ile e, katılım endeks getirisi arasında yüzde bir anlamlılık düzeyinde çift yönlü Granger nedensellik ilişkisi olduğunu görmüş oluyoruz sonuçlara baktığımızda. Ve burada tabloda gördüğünüz gibi para arzından katılım endeks getirisine doğru e, tek yönlü yüzde beş anlamlılık düzeyinde nedensellik ilişkisinin olduğunu görüyoruz. Ve faiz oranından katılım endeks getirisine doğru tek yönlü Granger nedensellik ilişkisinin yüzde on anlamlılık düzeyinde olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, e, ve bu şekilde devam ettiğimizde e, bulgularımıza, yani e, araştırmamızın sonucunda elde edilen bulgulara baktığımızda özetlersek, bulgulara göre değişkenlerin birinci fark düzeyinde durağan oldukları, kovid on dokuz salgın sürecinde katılım endeksinin getirisiyle geleneksel borsa getirisi, kısa dönem faiz oranı, para arzı ve enflasyon oranı arasında eş bütünleşme varlığı, uzun dönemde geleneksel borsa getirisi e, ve para arzının katılım endeks getirisini olumlu yönde etkilediğini, ancak kısa vadeli faiz oranının ise olumsuz yönde etkilediğini ve salgın sürecinde katılım endeks getirisiyle geleneksel borsa getirisi ve enflasyon arasında çift yönlü nedensellik ilişkisi olduğunu ve para arzı ile para arzı ve faiz oranlarından katılım endeks getirisine doğru uzanan tek yönlü bir nedensellik ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu çalışma e, salgın sürecinin sosyal alanları etkilediği gibi finansal piyasaları da etkilediğini göstermektedir. Dolayısıyla Türkiye'de kovid on dokuz sürecinde uygulanan finansal sermaye piyasasının politikalarını çalışma sonuçları onaylamakta ve politika yapıcıların finansal piyasaların gelişmesini desteklemesi konusunda e, desteklemesini önermektedir. Sayın hocalarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi haftalar dilerim.